Merhaba dostlarım ben Neyo. Şimdi konuşacağımız konu kadınların boşandıktan sonra eşinden nafaka alması. Ufak bir dipnot geçeyim bu videoda bahsedeceğim şeyler herkes için geçerli değil. Aslına bakarsanız ben tam olarak nafakaya karşı bile değilim. Eğer gerçekten kadın zorla evlendirildiyse ya da ne bileyim evli kaldığı sürede erkek tarafından çalışılmasına izin verilmediyse, kendini geliştirmesine vesaire izin verilmediyse ve bu kanıtlanıyorsa kesinlikle nafaka almalı. Benim bu videoda bahsedeceğim konu çok başka. Bir gün evli kalıp yıllardır nafaka ödeyen bir sürü haber var ki örneklerini de göstereyim. Vereceğim. Bu tamamen saçmadık dostlarım. Hiçbir mantıklı açıklaması olamaz. Bir insanın sadece kadın diye evlendikten sonra para vermenin hiçbir mantığı yok. Bunu kabul eden kadınları da zaten ayrı bir kıl oluyorum. Hem kadın erkek eşit diyorsun hem de evlendikten sonra yine bir erkeğin verdiği parayla geçiniyorsun. E o zaman sen zaten teknik olarak erkeğin üstünlüğünü ona muhtaç olduğunu kabul ediyorsun. Bu nasıl bir tezatlık, nasıl bir çelişki. Bana kalırsa nafaka sadece ortada bir çocuk varsa ve çocuk annede kalıyorsa verilmeli. Hatta tam tersinde kadın vermeli. Mesela boş bir çift var ve çocuk babada kalıyor diyelim ki böyle örnekler var. O zaman annenin para vermesi gerekiyor. Bu konuyu da mesela yıllardır düşünüyorum. Şöyle düşünün, evli bir çift var diyelim. Kadın erkeği aldatıyor veya başka türlü mağdur ediyor. Evlilik süresi boyunca da erkek mağdur olmuş diyelim. Dediğim gibi sadece bir örnek hemen trigger'lamayın <laughs> falan demeyin. Peki neden erkek bu durumda nafaka ödemesi gerekiyor? Nafakanın amacı ne? Neden nafakanın bir süresi yok? Mesela 2 yıl gibi. 2 yılda kadın kendini toparlayıp bir işe giremiyor mu? O kadın bir başkasıyla sevgili olmayacak mı? Ya bak en çok iğren ilgilendiğim konulardan bir tanesini de söyleyeyim mi? Ben var ya bak nafaka parası kesilmesin diye başka erkekle evlenmeyip sevgili olarak yaşayan insan tanıyorum. Nafaka parası kesilmesin diye. Bunun nesini savunabiliyorsunuz? Bir diğer aklıma takılan şey nafaka bir insanın yaşamaya devam etmesi için aldığı destek gibi bir şey değil mi? Teknik olarak sadece mağdur kadınlara verilmesi gerekiyor. Peki nafaka neden bir erkeğin mal varlığı üzerinden hesaplanıyor? Ekrandaki ismi tanıyorsunuz mesela şeyman Subaşı. Kendisi bir ara bu nafaka konusunda bayağı bir konuşulmuştu. Söylenenlere göre de aylık 125.000 TL boşandığı işinden nafak alıyor. Peki neden alıyor? Şeyman Subaşı evlilikte nasıl bir mağduriyet yaşamış olabilir? Zaten onlarca dükkanı olan biri neden sadece kadın olduğu için para alıyor? Nafaka nafaka diyenler bunu neden görmüyor? Bir diğerisi Mackenzie Bezos. Umarım böyle okunuyordur. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Kendisi dünyanın en zengin insanı olan Jeff Bezos'un eski eşi. Jeff Bezos'tan aldığı nafakadan dolayı şu anda dünyanın en zengin kadınları listesinde. Neden? Jeff Bezos mağdur etmiş midir sizce bu ablamız? Ya bir elini kendinizi vicdanınıza koyun. Tekrar söylüyorum her durum için ben nafakaya karşı değilim. Nafaka gerçekten mağdur edilen birine gidiyorsa hiçbir problem yok. Kesinlikle gitmesi gerekiyor. Hatta ekstra devletin de destek olması gerekiyor o insana. Fakat günümüzde çalışma ortamlarında bile hiç kusura bakmayın ama ben kadının erkekten çok daha fazla seçeneği olduğunu düşünüyorum. Bir sürü ilan var. Bayan eleman, bayan eleman vesaire vesaire. Bir işi 20 kat daha iyi yapıyorsan bile yine de bayan eleman arıyor işverenler. Bu da tabi başka bir tartışma konusu. Bunun elbette alt nedenleri var da o da iğrençlik. Hani onu sonra konu. Geçen bir videoya denk geldim. Feminist bir videoya. Tüm feministler böyledir falan demiyorum. Yanlış anlamayın. Soramazsına katılan biriydi sanırım. Nafaka hakkımızdır. Çünkü diyor evlilik boyunca kadın erkeğin ihtiyaçlarını karşılamış. İşte cinsel ve diğer gibi gibi. Özellikle cinseli böyle bastıra bastıra söylüyor. Bunu söyleyen aynı kadın kadınlar obje değildir diyor. Ulan sen zaten kendini obje yerine koymuşsun. Ne demek erkeğin ihtiyaçlarını karşılamıştır. Siz evlisiniz ve bir şeyleri birlikte yaşıyorsunuz. Bu nasıl pis bir iğrenç bir, bir düşünce yapısı. Ya bak daha geçen bir tane tweet gördüm zaten... Bir birkaç tane videoda göstereceğim şimdi size. Adamın teki yalvarıyor bana yardım edin diye. Sağ olsun bazı sayfalar retweet falan etmiş de işte biraz olsun sesini duyurabilmiş. Eşiyle boşanmışlar eşi yüzünden çünkü aldatmış adamı. Yıllardır nafaka ödüyormuş ve eşi tehdit ediyormuş. Bu para yetmez bana daha fazla gönder diye. Adam doğru dürüst yemek yiyemiyorum nafaka vermekten diyor. Nafaka, nafaka, nafaka diye diye böyle erkekleri düzdan olarak gören kişilerden mesela böyle bir olay hakkında konuşmalarını göremezsiniz. Çünkü 200 ikiyüzdüler. Çünkü bu taraf prim yapmıyor. İşte bu gibi geri zekalı yüzünden insanlar feministlere kötü gözle bakıp sapkın bir düşünce, ideoloji veya harekat olarak görüyorlar. Birkaç tane videoyu izleyip olayı birazcık daha netleştirelim. Bir günlük evliliğiyle 19 yıldır afaka alan bir kadın var. Neden biliyor musunuz? Bir gece yaşadığı o bir gece nedeniyle değişen psikolojisini hiç kimse tamamlayıp değiştiremedi. Eski haline getiremedi. Şimdi siz buna bir gecelik evlilik dediniz. O gece evlilik odasında yaşanan ve Türkiye şartlarını düşündüğünüzde cinselliği ilk defa yaşayanların çoğunlukta olduğu bir ülkede siz o odanın için nereden bileceksiniz? Neler yaşandı kadının ruhundaki tahribi neler yaptı da nerelere gitme sorununu kim anlayacak hiçbir hak. Birincisi Peki sen nereden biliyorsun o odanın içinde yaşananları? İkincisi 19 yıldır nafaka ödeyen adamı neden düşünmüyorsun? Onun psikolojisi çok mu normal şu an? İşin en basat kısmı ne biliyor musunuz? Nefret edilen bir erkeğin senelerce parasını yemek. Birinden gerçekten nefret ediyorsan bence o insanın bırak parasını aç kalsan yemeğini yemezsin. O kadar mantıksız argümanlar ki hani işine geldiği gibi lafı oradan al oraya çarp haksız olduğunu bile bile hala nafaka haktır. Bir günlük evlilik bile olsa de. Sizi kendi vicdanınızda baş başa bırakıyorum ben. Bu arada kimse erkek düşman onu falan değil diyorsunuz değil mi? Veya kimse kadınları üstün görmüyor diyorsunuz değil mi? Bakın bakalım ben mi abartıyorum yoksa bu tarz konuşan binlerce kadın mı var? Biz bu gezegenin üstün varlıklarıyız ve öyle davranmamızın vakti geldi. Sanki yani değişiyor mu bu? Kesinlikle değişiyor. Ben çok net görüyorum yani. Biz, yani bütün bu hareketler, bütün ya, kitaplar, insanlığı doğuran organizmayız. Nokta. Allah'tan sonra biz varız biz durduğumuz anda üretim duruyor. Bundan daha ötesi var mı? Yani biz bu gezegenin istimarlıklarıyız ve öyle davranmanın vakti geldi. Dahası var olan bütün insanlığı biz doğurduk. Allah'tan sonra biz geliyoruz. Bunun erkek üstündür çünkü bizim şeyimiz var demek de arasındaki fark nedir? İlk önce şunu söyleyeyim kimsenin kimseden üstünlüğü yoktur. Erkeğin de kadının da üstün olduğu konular spesifik konular vardır ama genel olarak eşitiz ki savunduğunuz ideoloji de bunu söyler. Tabi yersen. Kadın doğuruyor. E kadın doğuruyor da tek başına mı doğuruyor? Hadi bunu da geçtim. Farz edelim erkek olmadan da kadın doğursun. E sen kendini aş alıyorsun bacım. Sen kendini bebek makinesi olarak görüyorsun. E senin nefret ettiğin erkekler de zaten bu kafada. Kadının en büyük görevi anne olmaktır, çocuk doğurmaktır falan demiyor mu? Ama ben senin neden böyle olduğunu biliyorum işte. Bu amsalak erkekler oldukça böyle kendinizi üstün görmeye devam edeceksiniz. Bu kafa yapısında olan insanlar. Biraz da nafakasını ödeyemediği için intihara kalkışan erkeklere bakalım. Tazlik suçundan dolayı. Beş sefer cezaevine girdim. Nafakadan dolayı. Şimdi tekrar benim öyle bir suçum gelmiş. Demek istediğim şu. Ben bir hırsız değilim. Ben bir terörist değilim. Bir devlet suçlusu değilim. Ben bir petoçu değilim. Ya bak yemin ediyorum ben bu kadar haber olduğunu bilmiyordum bu arada bu videoyu yaparken. Ya yüzlerce belki binlerce var ya. Meğerse insanlar ne çok yakınıyormuş bu konudan. Nafakasını ödeyemeyen adam yazın yüzlerce video çıkıyor. Yüzlerce. Birkaç gün evli kalıp nafaka ödeyen insan yazın yine aynı şekilde 10 gün evli kalıyor. 5 yıldır nafaka ödüyor. Bir hafta evli kalmış 10 yıldır nafaka ödüyor. Ya bir sürü video var. Bir adam bomboş bir odada ağlayarak ödeyemiyorum diyor. 11 bin lira birikmiş ve ödeyemez hapse girecek. Yani kusura bakmayın ama ben böyle eğer bu adaletse bu nafaka konusu böyleyse ve adaletse ben öyle adaletin ağzına sıçayım. Bu adalet falan değil ya. Ve bir şey daha söyleyeyim sizin derdiniz adalet falan da değil zaten. Sizin derdiniz çok başka. Çok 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 başka. Siz kendinize iyi bakmayın dostlarım siz kendinize iyi bakın. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Şu an buraya şov yapmak için falan çıkmadım. Bunu aldım. Benim 4,5 yaşında bir oğlum var. 86 yaşında bir annem var. Beşimden ayrıldım. Nafaka borcundan dolayı bir ceza gelmiş. Cezaevine girmek üzereyim ben.